Arkadaşlar birinci video çektim. Çok uzun geldi. İkinci video çekiyorum. Tamam mı? Şu anda pazarı tekrar geri kalanı çekeceğim. Çünkü arkadaşlar yarısını çektim, yarısını çekmediysem küsüyorlar. Hadi siz de benim videolarımı beğeniyorum yapın. Hadi geçelim bak. Boydan boya kumaşçılar arkadaşlar. Böyle boydan boya. Burası komple hepsi kumaşçılar. Cuma. Bugün cuma mı? Tamam. otuz dokuzda benim yan tarafıma bir tane böyle ayakkabıcı gelmiş. Terlikçi gelmiş. Hemen benim bitişimde. Tabii beni kaldırdı. Kendisi geldi. Ben yan tarafa geçtim arkadaşlar. Yer onundu. otuz sekizde arkadaşlar böyle el emeği, göz nuru. Hemen aynı sokaktayız. Birimiz otuz sekizdeyiz, birimiz otuz dokuzdayız. El emeği, göz nuru yapmışlar. Bak çok güzel el emeği, göz nurları var onların. Hadi gelin bakalım. Kürkçü amca var arkadaşlar. Bak Kürkçü amca var. Bak şimdi Kürkçü amca var. Böyle. Kürkçünün döndüğü dolaştığı yer. Yok, tilkinin döndüğü dolaştığı yer. Kürkçü dükkanı. Aa, bu da kürkçü.
Orijinal Kürkçü.
Bu da kürkçü.
Gerçekte Kürkçü.
Aa, gerçek kürkçü. Bak gerçekten bu gerçek kürkçü.
İşte buraya.
Dur. Geleceğim, iki dakika bekle.